Karanlık bir semt, sokaklar boş, ışık yok, ses yok.
Şato boş, her yer karanlık, ölümden büyük bir ses gibi.
Karanlık bir gece, karanlık bir gün. Ölüler aşağıda, yaralılar ortada, kan, kanlar yukarıda, katiller önde.
Güneş belki batar ama ben ayım.
Sessizlik belki en büyük sestir. Mesela ölüm.
Her yer benim eşim çünkü ben siyahım.
Bomboş bir semtte iki kız, bir intikam almak isteyen çocuk.
Ve bu iki kız bu öldürdükleri, intikam aldıkları kişinin kardeşine, kardeşi o iki kızdan intikam almak için uğraştığında o iki kız o kişinin suyunu çıkartıyorlar ve hayatları kayıyor.
İki kızı öldürmek bu kadar zor olamaz ve kendisi işkenceyle öldü.